Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Ruslar Ukrayna'dan intikam aldı. Bildiğiniz gibi dün Ukrayna ordusu Türkiye'den aldığı Bayraktar T B iki silahlı insansız hava araçlarıyla Donbas'ta Rus yanlısı ayrılıkçı grupları vurmuştu. Ruslar Ukrayna'dan resmen intikam aldı. Bugün Rus Su yirmi yedi tipi savaş uçakları Donbas'ta adeta terör estirdi. üç savaş uçağıyla Ukrayna askerlerinin konuşlu olduğu bölgeleri bomba yağmuruna tuttu. Alınan gayrimeşru bilgilere göre Ukrayna askerlerinden on iki kişi yaşamını yitirdi, üç askerse yaralandı. Yaralıların yakınlarda bulunan hastanelere sevk edildiği bilgisi ulaştı. Saldırılarla alakalı Rusya tarafından herhangi bir bilgi paylaşılmadı. Değerli izleyenler, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki son dakika haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.